Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizi burada görmekten çok mutluyum. Bugünün hikayesine geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi tüm detaylara geçelim. Ünlü genç oyuncu Cemre Arda, yeni dizisinin lansmanında büyük bir heyecan yarattı. Zarif görünümü, kendine güvenen tavrı ve beklenmedik açıklamalarıyla gecenin gündemine oturdu. Cemre Arda, uzun bir aradan sonra ilk kez aktör Gökberk Yıldırım hakkındaki sessizliğini bozdu. Bir muhabirin sorusuna verdiği cevap herkesi şaşırttı ve sosyal medyayı salladı. Etkinlikte Cemre Arda muhteşem görünüyordu ve yeni projesi hakkında açıkça konuştu. Ancak bir muhabirin "Gökberk Yıldırım ile aranızda neler oluyor?" diye sormasıyla atmosfer değişti. Cemre gülümseyerek, "Gökberk Yıldırım ile artık sadece aynı proje üzerinde çalışmıyoruz. Bazen hayat bizim için farklı şeyler planlıyor," diye cevap verdi. Bu kısa cümle fırtına koparmaya yetti. Bazıları bunun hemen bir aşk itirafı olduğunu düşünürken, bazıları ise bunun sadece sıcak ve arkadaşça bir yorum olduğuna inandı. Ancak Cemre ve Gökberk'in etkinlikten sonra oteli birlikte terk ettiğine dair söylentiler yayıldığında işler daha da kızıştı. Cemre'ye yakın kaynaklar, iki oyuncunun bir süredir aynı yetenek ajansı tarafından temsil edildiğini söylüyor. Geçtiğimiz ay bir ödül töreninde de çok yakın görünmüşlerdi. Ancak ikisi de o zamanlar çıkan ilişki söylentilerini yalanlamıştı. Yeni dizisinde güçlü ve bağımsız bir karakteri canlandıracak olan Cemre Arda, kariyerinde yeni bir bölüme girdiğini söyledi. Projeyi kendisi için bir dönüm noktası olarak nitelendirdi. Ancak konu kişisel hayatı ve Gökberk verimine geldiğinde, zaman gösterecek cevabını verdi. Gecenin sonunda Cemre Gökberk açıklaması her yerde trend oldu. Hayranlar birlikte harika görünüyorlarmış gibi yorumlar yazdılar. Sonunda itiraf ettiler. Bu mesaj rastgele değil. Ne Cemre ne de Gökberk yeni bir açıklama yapmamış olsa da, eğlence medyası yeni iddialarla çalkalanıyor. Hatta ikilinin heyecanı bir üst seviyeye taşıyacak yeni bir reklamda birlikte görünebileceği bile söyleniyor. Lansmanda Cemre Arda güzelliği, ışıltısı ve özgüveniyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Oyunculuk tutkusundan bahsederken, Gökberk konusu bir kez daha gündeme geldi. Hayat bizi beklenmedik yollara sürükler, herkes aralarında gerçekten neler olduğunu merak etti.
Önceki etkinliklerdeki yakın davranışları, paylaştıkları güç ve şimdi de bu yeni açıklama İlişkilerinde olası bir değişime işaret ediyor. Birçok kişi, bunun sadece iyi arkadaşların daha fazlasına dönüştüğü an olabileceğini düşünüyor. Cemre ayrıca yeni rolünün kendini yeniden keşfetmesine yardımcı olduğunu, ancak özel hayatı hakkında sessiz kaldığını söyledi. Tekrarlanan sorulara rağmen Gökberk hakkında başka bir ipucu vermedi. Yine her şeyi sadece zamanın göstereceğini söyledi. Ve böylece gece sona erdi. Ancak sorular bitmedi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak yazma.